Herkese merhabalar arkadaşlar. Ece Su. Ece Su kendi halinde dolaşıyor <laughs> galiba. Evet arkadaşlar, bugün Ece Su'ya sürpriz bir paket geldi. Görmek ister misin Su?
Evet.
Hadi gel bakalım. Ben de içinde ne var çok merak ediyorum. Yine tabii ki Covid-19 olduğu için paketleri Ece Su açamıyor. O yüzden paketi biz açtık ama evet, Ece Su'ya paketi ben bu şekilde vereceğim. Gel bakalım Ece Su. Ne var? Çöp torbasına koyduk ama biraz kötü gözüküyor ama olsun bakalım.
Olsun.
Senin çok beğeneceğin bir şey var. Ne var acaba içinde? Tahmin et. Bence bir tahmin et. Ne gelmiş olabilir? Ne gelmiş olabilir?
Oyuncak.
Bilmem, oyuncak mı? Bak bakalım. Bence ona yakın bir şey ama senin çok çok bayıldığın bir şey.
Pamuk Prenses kostümü. Açalım. Aa.
Bence içinde neleri var Su? Oo, tarlatanı var.
Bu ne?
O bir tarlatan.
Parladım.
Prensesler elbiselerinin altına giyinir. Onu köşeye koy bakalım. Başka ne var? Orada sanki... Oo, bir kalkıp üzerine tutsana Su, nasıl bir şey? Bir tut bakalım. Parıltıları çok güzel.
Bu ne?
O ne? Bak bakalım.
Kurdele.
Evet, kafana bir tutsana. Tam bir pamuk prenses oldun ya da hediye paketi gibi oldun bence.
Bence de.
Burada başka ne var?
Ha, bu toka.
Hep iki toka göndermişler.
Bence bu toka değil de.
Hem tacı var. Aa, o eteğinin arkası. Diğeri de bence senin tacın. Bu ne?
Bu ne?
Oo, tam bir prenses pelerini. Tak baksana bir. Nasıl duracak? Bir tak bakalım nasıl duracak.
Oy karıştı.
İnanmıyorum. Tam cadıların pelerinleri olur ya, aynı onlara benziyorsun. O zaman ne yapalım biz? Sen dön bir bakalım, biz dönüşümümüzü yapalım her zamanki gibi.
Dönüşüm.
Çünkü üstünü giyinirken gösteremeyiz tabii ki de. Ve dönüştük. Tata!
Hay.
Ece Su gerçekten çok güzel oldu ve tam senin ölçülerine göre yollamışlar. Oo, ışıltıları ne kadar güzel. Çok beğendim. Bunu doğum gününde bence kullanabilirsin.
Bence de.
Neyimiz eksik? Pelerinimiz eksik, tokalarımız eksik.
Evet.
Şimdi onları takalım mı?
Takalım.
İstersen bir pelerini tak bakalım. Pelerini nasıldı?
Dur.
Boynundan geçir anneciğim onu. Tam cadılar gibi böyle eline bir de sepet alsan kırmızı elma tam olacak.
Ben pek bağlayamıyorum. Böyle bağlayamıyorum.
Ben sana yardımcı olayım hemen. Evet, pelerimizi de bağladık.
Bağladım.
Şimdi arkasını gösterir misin? Dön bakayım şöyle bir. Dön bir.
Bak.
Evet, arkasında da çok güzel şöyle payetli çok güzel bir fiyongu var. Dön bakalım bir. Tam bir prenses oldun. Çok yakıştı. Tokana bakalım mı? Bence tokan da çok güzel. Çok cici durdun. Su, bu elbiseye hangi kombin gidecek biliyor musun?
Hı.
Senin hangi bebeğin vardı?
Pamuk Prenses.
Dur, hemen onu da getirelim mi?
Olur.
Al bakalım. Evet arkadaşlar, Ece Su'yun pamuk prensesli bebeği. Hem de birebir tıpatıp aynı kardeş gibi oldunuz.
Aynen. Bende de finyon var. Onda da var minik.
Bence çok yakıştınız. Hatta ikiniz birlikte kombin yapıp pikniğe bile gidebilirsiniz Su.
Evet.
Evet arkadaşlar, ben içeri gittim geldim. Ece Su çoktan bebeğiyle piknik yapmaya başlamış bile. Hatta çay partisi yapıyor. Pasta yiyorlar.
Hadi anne sen git, ben bebeğimle çay partisi yapacağım.
Peki ben gidiyorum o zaman. Görüşürüz arkadaşlar.